Joku.com olarak geçtiğimiz hafta sizlere Quadro S71 akıllı saat vereceğimizi duyurduk. Bugün bu çekilişi sizlerle birlikte yapacağız. Çekilişi nasıl yapacağız? Bu çekilişi yaparken Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi top kullanmayacağız. Çünkü çok fazla <laughs> okuyucumuz bu haberi paylaşmış. Bunun için en güzel yapılabilecek şeyin çekilişyap.com internet sitesinin algoritmasını kullanarak yapacağız. İsimlerinizi buraya ekledik. Şimdi sizlerin gözü önünde çekiliş yap butonuna basacağız. Ve daha sonra şanslı okuyucumuz ve 5 tane yedek talihlimiz ortaya çıkacak. Bu noktada şunu belirtmekte fayda görüyorum. Bu beğenenler arasında benim kendi listemde, arkadaş listemde olan bir arkadaşım vardı, bir kardeşim vardı. Onu da listeden çıkarttım. Tutar ona çıkar diye, hak geçmesin diye, tanınan birisi olmasın diye, sizin kafanızda bir soru işareti kalmasın diye bunu yaptım. Kendisinden de buradan özür dilerim ama editör arkadaşların arkadaş listesinde olan hiç kimse bu çekilişe katılamaz. Bunu açıkça belirtmekte fayda görüyorum. Şimdi dilerseniz çekilişimizi yapalım. Herkese bol şans. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bütün listeyi buraya ekledik. Zaten bu tam listeyi de sizlere paylaşacağız. Asıl tarihli 1, yedek tarihli 5 ve çekiliş yapa tıklıyorum. Herkese bol şans diyorum. Umarım ihtiyacı olan birisine çıkar. Evet, şanslı talihimiz Uğur Duruk. Yedek talihler Mehmet Ali Rüşven, Akbay Baysu, Aydın Onur Gerçek, İsmail Özkul, Salih Birlik. Eğer Uğur arkadaşımız bize ulaşamazsa diğer arkadaşlarımızla iletişime geçeceğiz. Paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.